Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun hanımefendi.
Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçti günleriniz?
Güzel. Sizin nasıl geçti?
Güzel, güzeldi.
İyi geçti.
Sizi sormalı, yoğun sizdiniz.
Bugün heyecan çok şey yani oldu yani biraz.
Tavan yaptı.
<laughs> Terler içinde. Koştur koştur.
Masadaki konuşmaya benzemiyor değil mi?
<laughs> Yok konuşacağım, konuşacağım.
Ya. Konuşacaksın tabii canım.
<laughs> Konuşacağım.
Evet. Bugün de konuşun, dinleyelim.
Konuşacağım. Ben illa ki konuşacağım.
Aynen.
Ben 3.30'da kalktım.
Hiç uyumadan.
Bir de baksam ki 3.30 olmuş. Ben zannediyorum sabah mı olmuş? Kalktım üstüm ütülü yerinde bir saate bakayım hele.
Hoş
Bakayım.
Merhaba.
geldiniz.
Geldiniz Zuhal Hanım.
Ay hoş
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
geldiniz. Hadi kalon hoş Ay.
Kız tarafındanım ben. Nasıl geçiyorum?
Ay teşekkür ederim. Çok güzelsiniz.
Kız tarafı, erkek tarafı.
Çok tatlısınız.
Aa canım
Buyurun Zuhal Hanım.
Kız tarafı biz olalım.
teşekkür ederim.
Rica
Evet
İki biz tarafı olalım.
ederim.
siz kız tarafısınız.
Evet.
Nasılsınız ladies? İyi misiniz?
Sağ olun. Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
İyiyim, teşekkür
İyiyiz.
Siz nasılsınız?
ederim. Heyecanlıyım vallahi sizler gibi ben de.
Biz de çok fazla.
İkinci haftamızın finalistini arıyoruz.
Evet.
Şampiyonumuz kim? 15.000 TL kime gidecek? Gelinleriniz yolda vallahi gelecekler.
Gitsin mi acaba?
Ama son şansı da artık deneyecek olan gelinimiz Gülseher.
Güzel.
Ne yaptın Gülseher?
Yetiştirdim Zuhal Hanım. Çok şükür her şeyim.
Aferin.
Bir eksiğim yok. Her şeyim.
Vallahi.
Tamam, şimdi tattırmayı bekliyorum.
Bravo. Vallahi açıkçası çok emin değildim ben senden.
O bir de orijinali yaptı.
Bakalım her şeyin orijinali göreceğiz.
Orijinalini her şey şimdi orijinal da şey kemiklerin orijinali ya.
Hadi çok merak ediyoruz yani.
Siz baktınız mı sofraya?
Baktık.
Peki biz sizle sofrayı konuşurken ufak ufak
Evet.
Ben de servis.
gelinimiz de alsın kaseleri bize
Tamam.
Çok şıksınız.
çorba koyup getirsin.
Teşekkür ederim. O sizin bakışlarınız, sizin güzel gözleriniz.
Dedim ya ben onun için o espriyi yaptım.
Sağ olun.
Kız tarafı erkek tarafı düğün gibi vallahi.
Benim siyah masam şıktı, parlaktı.
Hayır, sadece o sizin o siyah masa örtünüz bozdu.
Ona kusur buldunuz. Ve siz de aynı şekilde pırıltılı siyah kıyafetiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür. O iltifat olarak alıyor.
Baloya gider gibi baloya gider gibi giymişsin ışıl ışıl.
Nereye?
Gözümü alamıyorum. Baloya gider gibi giymişsin.
Balo.
Balo mu balon mu neyse.
Tabii canım, bu böyle bayanlarla nasıl ben sade giyebilirim? Olmaz ki.
Ben diyor kayınvalidelere diyor özeneceğim, bözeneceğim, bir de bugün büyük final onlar için güzel giyineceğim dedi.
Ya, ya. O işi. Evet.
Özellikle sizin için.
Evet.
Yedek 4 tane daha kostüm getirmiş, taşıyordu arkadaşlar. Hani ne olur ne olmaz dikişi atar, fermuarı patlar, üstüne bir şey dökülür diye.
Evet. Aynen.
Abiye diktirmiş kırmızı, bordo, yeşil ve beyaz.
Kayınvalideleri iyi buldum. Hepsi güler yüzlü şimdilik. Bakılacağız. İnşallah yemeklerimi de beğenirler. Şehriyi önde atamazdım. Bunun şu an atılması gerekiyor. Çok erir çünkü.
Zuhal bir de böyle güzel hanımın yanında
Yani bayağı iddialıyız. <laughs>
Ben çok teşekkür ederim.
Oturmak da bir şeref, bir duygu, bir güzellik.
Estağfurullah efendim. O mutluluk bana ait.
Ay bu her şeye nasip olmaz hanımefendi.
Sağ ol. Evet hanımefendi.
Böyle yan yana, böyle güzel gözlerle olur mu? Ben ne kadar mutluyum ya.
Yüzüne bakıp ciddi konuşamıyorum ya.
Gerçekten sizinle böyle yan yana oturmak bir mutluluk. O gözlerinize ben hiç inanmazdım sizin gözlerinizin içine.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gözlerime mi inanmazdınız?
Ben gözlerime inanmazdım.
Kendi gözlerim lens değil vallahi.
Hayır.
Puanınızı oynuyor bence.
Benim gözlerime inanmazdım.
Ne bir saniye efendim?
Sizin
Hayır.
Puanlama için.
puanınızı oynuyor bence.
Hayır, hayır. Ben bunun hayran.
Pazartesiden beridir öyle ama.
İşte evet.
Evet, bugün daha çok, bugün
Bugün daha.
Bugün ekstra yan
daha çok.
Ben
Coşkuyu veriyor şu
yanayız ya.
bunun hayranıyım.
anda.
Ben bunun hayranı Ukrayna'dan, bunun
Bu benim.
Biz de hayranıyık da katıldık, biz de hayranıyık
güzelliklerle. Yok,
Sağ
ama o kadar
benimki öyle
olun, eksik olmayın.
söylemedik. Biz de çok
olmazdı.
Evet.
seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
Çok seviyoruz.
Ben kadar sevdalı olmazdı. Bir insan bir insana aşık olur ya, öyle ki böyle o kadar
Ben de çok sevdalıyım.
Vay, bu
seviyorum.
Abarttın ha sen de, çok
kadar abarttın.
Bismillahirrahmanirrahim.
abarttın, gerçek diyorum bu.
Yok, yok, yok.
Coşkuyla, sevgiyle anlatıyor Zuhal Hanım size.
Sağ olsun.
Gerçekten, gerçekten.
Sevgisinden. Yok ben samimiyetine inanıyorum.
Tabii tabii, yok, evet.
Pazartesiden. Bir de bugün baş başayız ya salonda falan inanamıyorum sizle konuştum.
Gerçekten öyle.
Ay mutfakta diyor size bakıyorum vallahi diyor.
He.
Ben anladım canım samimi.
Bir de utanıyorum, bakmaya da utanıyorum. Neujeli diyelim, acaba gerçek mi diyelim? Zuhal Hanım'ın gözlerinin içine bakarak konuşuyorum, <laughs> yan yana bak.
Hayal mi?
Vallahi bu mutluluğu daha bir daha yaşayamam.
O mutluluk bana ait. Çok teşekkür ederim. Yok belki yaşarsınız. Fenomenler haftamız oluyor bizim her sene biliyorsunuz.
İnşallah.
Böyle imzasını atmış yorumlarıyla programımızda damga vuran
İnşallah.
Evet.
iddialı yemekleri gelinleri olan kayınvalideleri bir daha yarıştırıyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah.
Belki de tekrar kader bizi tekrar bir araya getirir belki Zarifeciğim.
<laughs> Belki nasip olur. Belki inşallah nasip olsun.
Ay ay ay.
Bence Zuhal Hanım'a son gün aşığım aşığım feryatlar etti, böyle sesler yankılanıyor. Arkalardan duyuluyordu açık hava olduğumuzdan. Bence puan, yani bir puan daha fazla koparabilir miyim diye onun peşindeydi. Hepimiz aşık Zuhal Hanım ama öyle söylemedik.
Kayınvalidemin kıyafetini çok şık buldular. Öyle zaten. Şu mantının altını, o zaman şu mantıyı da şuraya alayım.
Zarife Hanım'ın elbisesini görünce böyle çok şaşırdım. Böyle gözlerimi böyle bir geriye bir ittim böyle. Sanki kırmızı halıda yürüyecek, konser vermişti, onu kazanmış gibi bir hali vardı. Yani çok şaşırdım. Bayağı bir abartmış yani. Abartıyı çok seviyor Zarife Hanım.
Gerçekten çok cafcaflıydı. Ona rağmen de masası hiç güzel değildi.
Kayınvalidemin kıyafetini ben abartı bulmuyorum. Bence tam yerinde. Biz izliyorduk zaten Zuhal Topal'ı. Ona göre giyinip geldik. Orada da böyle şık giyiniyor. Ben abartı bulmuyorum. Bence kendileri çok sade giyindiği için o yüzden şey yapıyor olabilirler.
Masayı beğendiniz mi hanımlar? Biraz sofraya dönelim. Zeliha Hanım.
Masa sade, karışık geldi bana.
Sade ve karışık nasıl oluyor ikisi?
<laughs> Gelinim sade ya.
Yani çiçeği şöyle renkler karışık, öyle söyleyeyim.
Ha.
O renkler bana ait. Doğrusu bana ait. Çünkü o renk ve renk bir şeyleri ben seviyorum ya.
Biraz geline bırakmak lazımdı
Tabaklarıyla runner'ın
O da o şey
aslında.
Bırakmamış.
için, o
Bırakmak lazımdı.
Ben Zarife Hanım'ın imzasını görüyorum çiçeklerde
genç ya yapamadım.
Evet.
canım.
Evet.
Zarife Hanım kadar da şıkır şıkır olmamış
Hem sıcak renkler hem
Evet.
bence sofrası. Öyle değil mi?
soğuk renkler içinde var.
Kendine daha çok özen göstermişsin.
Evet.
Yani bana baksınlar diye.
Kendine daha çok özenmişsin.
Bana bakın diyor. Bırakın sofrayı. Bana baksınlar diye.
Çok sade bence, evet.
Aynen.
Maşallah.
Sade, sade çünkü gelin sade seviyor.
Sade bir masa olmuş.
Benim çiçeğimle masa örtümün rengini uydurmamıştın ama birbirine Zarife Hanım.
İnşallah.
Öyle mi demişti?
Uymuyor demiştin.
Uydurmamış mıydım? Unuttum. 5 gün geçti ya artık.
5 gün geçmedi.
Unuttum.
2 gün nasıl yani?
<laughs> 2 gün geçti.
2 gün geçti.
Yani.
Kendine göre masa düzeni bence fiyaskoydu. İyi değildi yani masa düzeni. Şey dememiş, ayarlayamamış, güzel değildi. Kendine özellik göstermiş. Masada hiçbir şey yok. Hep kendine özenmiş. Gelinine de özenememiş. Kendine özenmiş çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.